Arkadaşlar merhaba. Bugün tohum neden çimlenmez? Bu konu üzerinde bir video hazırladık. Özellikle tohumun kimyasal maddelere uğratılmış olmaması tabii ki tohumun daha sağlıklı kalması açısından oldukça önemli bir etken. Gübre ve benzeri etkilerle temas etmemesi bu açıdan önemli bir tohum için önemli bir etken. Bazı tohumlar daha derine dikilirken bazıları daha yüzeye yakın yerlere dikilir. Bunun tohumun yetiştirilmesini bilinerekten buna uygun dikim sağlanması gerekiyor. Toprağın fazla gübreli olmaması önem arz ediyor. Ayrıca toprağın da çok aşırı sert bir toprak olmaması, belli karışımlar, yumuşak karışımlar içerebilen ve rahatlıkla kök ve gövde büyümesi üzerinde olumlu etki yapabilecek topraklar olması gerekiyor. Çimlenme için bildiğiniz gibi temelde 3 tane temel şart var. Bunlardan biri su, bir diğeri oksijen, bir diğeri de sıcaklık faktörü. Bu şartları sağladığı zaman daha rahat ve güzel bir şekilde çimlenme gerçekleşmiş olacaktır. Tohumun normalden fazla sulanması, küfe sonuçta bir mantar çeşidi. Bu tür rahatsızlıklar oluşturabildiği gibi aynı zamanda arkadaşlar suyun içerideki hava boşluklarını doldurması, oksijenin azalması ve bu da çimlenmenin gereği gibi olmamasını sağlayan bir başka olumsuz unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bazı bir tohumlar vardır ki dormansi periyodu dediğimiz soğukluk periyodu geçirmeden büyümesi, gelişmesi mümkün değildir. Mesela bir buğdayı sonbaharda dikiyorsak daha sonra havaların ısınmasından o soğukluk periyodunu geçirdikten sonra, havalar ısındıktan sonra ancak gelişimini sağlayabilir. Diyelim ki bir avuç kadar çok az bir tohum için bunu düşünüyorsak, bir diyelim ki dormansı geçirmesi gereken bir bitki tohumu söz konusuysa, yapay olarak ne yapabiliriz? Mesela buzdolaplarına koyarak o soğukluk periyodunu geçirmesini sağlar. Daha sonra da bunu çıkarıp dikmemiz mümkün olabilir. Soğukluk, çünkü bazı tohumlar soğukluk periyodunu geçirmeden çimlenmesi mümkün olmamakta arkadaşlar. Sıcaklıkların bakıldığı zaman 15 derecenin üzerinde sıcaklıkların olması önem arz ediyor. Çok daha altındakilerde gereği gibi çimlenmenin olmadığını biz görmekteyiz. Bunun haricinde sulama ne kadar etkiliyse, rahatsız edici, normalden fazla sulama ne kadar tohumu ve çimlenmeyi olumsuz etkiliyorsa aşırı kurak bırakmada o derece olumsuz etkileyen bir faktördür. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ayrıca tohumların kuş ve oraya yuva yapmış karınca gibi böcekler tarafından alınıp azaltılması gereği gibi çimlenme oranını düşürücü faktörler olarak bunu da sayabiliriz arkadaşlar. Tohumları diyelim ki gereği gibi büyüttük, işte bitki oluştu ve normal doğal bir atadan dededen kalma tohum. Bunu bir sonraki nesle saklama adına Ağzı kapalı, ışık almayan, hava almayacak şekilde serin yerlerde muhafazası sağlanabilir. Özellikle zamanı geçmiş bir yıldan sonraki tohumların bazıları özelliğini yitirerek gereği gibi çimlenme sağlamayabilir. Zamanı geçmiş tohumlar da çimlenmemenin bir başka sebebidir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.